Evet değerli izleyenler, kısa bir aranın ardından Milli Ekonomi kanalı ekranlarında yeniden karşınızdayız ve piyasalarda takip edilen önemli gelişmeleri detaylandıracağız. Ekonomist Sayın Emir Çetinkaya bizlerle birlikte. Emir Bey günaydın, hoş geldiniz yayınımıza, iyi haftalar diliyoruz. Nasılsınız?
Figen Hanım, çok teşekkür ederim. İyi yayınlar diliyorum. Hoş bulduk.
Çok teşekkürler Emir Bey. Ee, şimdi aslında hareketli bir güne başladık e, Emir Bey. Resmi gazetede yayımlanan e, düzenlemelerle beraber. Şimdi kredi kartı cephesinde bu faiz oranlarında yukarı yönlü revizyonları gördük ki geçen hafta da biliyorsunuz Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası tarafından e, tarafındaki detaylara bakıldığında politika faizinde de iki buçuk puanlık bir artış vardı. Ama e, özellikle odaklanılan nokta seçici kredi ve miktarsal e, sıkılaşma e, vurgusuydu. E, zaten bu seçici kredi ve miktarsal sıkılaşma vurgusundan sonra da K K M cephesinde Z K'ların yüzde on beş seviyesine yükseltildiğini, yani yedi puanlık bir e, artış olduğunu ve piyasalarda oluşan likidite bolluğunu sterilize e, etmek amaçlı para politikasında da e, etkinliği arttırma amaçlı getirilen adımları da takip ettik. Şimdi <clears throat> belli ki cari açık üzerindeki olumsuz etkilerin kaldırılması, dış ticaret açığının zayıflatılması amaçlanıyor bu son gelen uygulamalara bakıldığında. Yani dolayısıyla cari açıkla e, ilişkili olan kalemlerde, yani bireysel kredi kartlarında, tüketici kredilerinde maliyet artışları olduğunu görüyoruz. Bir yandan da ihracatçıya verilen e, destekler var. Örneğin reeskont kredilerinde e, bir buçuk milyarlık bir oransal artış, bir buçuk milyar, milyarlık bir orana çıkarıldı ve günlük e, limit beş e, katlık bir artış var günlük limitte. Yani nasıl değerlendirirsiniz Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası tarafından yapılan e, bu e, açıklamayı, alınan bu kararları krediler üzerinde, özellikle reeskont kredilerle ilgili noktada ihracatçılara e, daha e, ihracata yönelik daha neler yapılabilir? Bu anlamdaki yorumlarınızı merak ederim.
Figen Hanım, öncelikle bir teknik konuyu ikaz edeyim. Ee, sizin sesiniz bana kesik kesik geliyor. Onunla ilgili olarak arkadaşlar bir ilgilenirse sevinirim. Ee, bir öyle bir mikrofonda sorunumuz var. İkincisi, sorunuzu anladım. Ee, şu an geçtiğimiz hafta Merkez Bankası politika faizini ikinci defa tekrar yükseltti. Şu an bütün bu şartlar içerisinde diğer bir karar da e, kur korumalı mevduatla ilgili olarak e, yüzde on beşlik orada bir zorunlu karşılık uygulanması, bir de kredilerde miktarsal sıkılaşma diye bir tabir getirdi.
Şu an e, herkesin malumu e, parasal noktada e, kaynak sorunumuz var. Hem ülke olarak var, hem ülkedeki bankaların e, firmaları kredi kullandırma noktasında bir takım e, kaynakta e, finansman noktasında sıkı, e, darlıklar var. Şu anda Merkez Bankası'nın faiz oranlarını on beşten on yedi buçuğa çıkartmış olması ne anlama geliyor? Aslında çok da benim açımdan bir fazla anlam ifade etmiyor. Çünkü hala yüzde kırklar seviyesinde devam eden enflasyon oranının karşısında mevduat faizlerinin ve kredi faizlerinin bu civarlarda seyrettiği bir ortamda politika faizini on yedi buçuklarda tutmak çok da fazla piyasalar açısından bir anlam ifade etmiyor. Psikolojik olarak Merkez Bankası faiz politikalarını kontrollü bir şekilde yükseltmeye devam ediyor. Şahsi değerlendirmem buradaki faiz artırılmasıyla ilgili e, faiz oranları arasındaki dengenin sağlanması esas. Yani politika faizi, mevduat faizi, arkasından e, kredi faizleri arasındaki gap bu kadar yüksek olmamalı. Bunların birbirine yakınsaması lazım. Birincisi ya bunu politika faizini yükselterek yaparsınız ya da kredi faizlerinin ya da mevduat faizlerinin aşağı çekilmesi yöntemiyle bunlar yakınsayabilir. Enflasyonun hala yüksek seyrettiği ve önümüzdeki dönemde artış oranının bir süre miktar daha devam edeceği, hatta şu yaz aylarında e, artan vergilerden dolayı, zamlardan dolayı, akaryakıta gelen zam ve vergilerden dolayı e, Temmuz ayı tahmin ediyorum rekor bir enflasyon artışıyla sonuçlanacak. Buradaki dengeler, makroekonomik dengeler oturmadan faiz oranını yüzde on beşten on yedi buçuğa çıkartmak bir e, amaca hizmet etme noktasında ben yeterli olmayacağını düşünüyorum. Şu andaki e, süreçte bu oranın daha yukarıda artırılması gerektiği kanaatindeyim. E, ve önümüzdeki süreçte Merkez Bankası faizi artırma yönünde e, kararlarına devam edecek, politikalar devam edecek. Bu düşüncem bu yönde. Fakat buradaki kredilerle ilgili olarak miktarsal e, sınırlandırmayı tercih etmesi bir yana, diğer taraftan da e, reel sektör firmalarımızın finansmana erişim noktasında şu an neredeyse durmuş vaziyette. E, bu uzun süreli sürdürülebilir bir yaklaşım değil. Eğer firmalar finansman noktasında borçlarını ödemede ya da kredilerini tekrar döndürme noktasında bir sıkıntıyla karşılaşırlar, bu sorun çözülmez ise e, firmaların birbirlerine karşı zincirleme olarak borcunu edimini yerine getirememe riskleriyle karşı karşıya. Bu belirsizlik reel sektör firmaları üzerinde hakikaten önemli ölçüde bir stres kaynağına dönüşmüş durumda. Bu noktada en son İstanbul'da yapılan toplantıda Cumhurbaşkanı Yardımcısı Sayın Cevdet Yılmaz ile E, MÜSİAD, TÜSİAD ve diğer sektör temsilcileri bir araya geldi. Basına kapalı yapılan toplantıda her iki taraf birbirlerine taleplerini dile getirdiler. Bu toplantı sonunda e, Cevdet Yılmaz'ın yaptığı bir açıklama var. E, firmaların finansmana erişim noktasını Eylül ayı içerisinde bir çözüme kavuşturacağız diyor. Yani orta vadeli programın açıklanması süreci Eylül ayına kadar buradaki sıkıntılar devam edecek, ben sonucunu çıkartıyorum. E, dolayısıyla faizlerin bir miktar daha yönü yukarıda. Finansman erişim noktasındaki sıkıntılar Eylül ayına kadar devam edecek gibi gözüküyor. E, kredilerde de miktarsal sınırlamaya gitmek bir tercih olabilir. Ama burada e, üretim yapan, ihracat yapan firmalar yönünde seçici davranmak, pozitif ayrımcılık yapmakta fayda var.
Ee, Evet, şimdi Emir Bey aslında siz e, bir yandan da şuraya değindiniz. Geçtiğimiz hafta Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası e, faiz, politika faizini iki yüz elli baz puan arttırmıştı ve yüzde on beşten yüzde on yedi nokta elliye elliye çıkartmıştı. Tabii aslında piyasa beklentilerinin karşılamadığını e, ifade eden bir e, çevre var. Bazı çevrelerse bu faiz artış oranının yeterli olduğunu ifade ediyor. Yani siz de burada yeterli bulmadığınızı ifade ettiniz, öyle değil mi? Yani bu ayki yapılan Merkez Bankası faizinin.
Doğrudur.
Peki şunu sormak istiyorum. Yani bu yapılan faiz artışının uzun vadede, yani şimdi fiyatlar üzerinde döviz kuruna özellikle ve borsaya etkisi ne olur? Bir sonraki faiz kararında acaba Merkez Bankası bu beklentiler yönünde hareket eder mi? Ne dersiniz?
Şu andaki e, açıklanan faiz kur, e, oranları e, piyasadaki gerçek oranlardan uzak olduğu için döviz kuru üzerinde ve borsa üzerinde çok ciddi bir etkisi olacağını düşünmüyorum. E, ne zaman bunlar etkili olmaya başlar? yüzde yirmi beşler seviyesinde bir faiz oranlarını konuşmaya başlarız. E, enflasyonla ilgili olarak rakamlarda birazcık yerinde sayma ve geriye doğru gelme söz konusu olur. Atılan adımlarla ilgili olarak orta vadeli program açıklanır ve yeni yapılacak uygulamaların dışarıdan gelecek kaynaklar vesaire bunlar somutlaştıktan sonra piyasa bunları çok hassas bir şekilde değerlendirecek e, ve ona göre bir döviz üzerine ve borsa üzerine bir etkisi olacaktır. Döviz tarafında şu anda yirmi yedi sınırında seyreden bir dolar kuru var. Ben dolar kurunun bir miktar daha yukarıya gideceğini, bunun doların değerli olmasından değil, enflasyon karşısında T L'nin değer kaybından kaynaklı olacağını düşünüyorum. Çünkü bir ülkede enflasyon oranı çok yüksekse siz aynı parayla daha düşük miktarda mal alabiliyorsunuz. Çünkü paranın satın alma gücünü eriten bir olay enflasyon.
E, dolayısıyla ben e, önümüzdeki süreçte dolarda bir miktar daha yukarı yönlü hareketin devam edeceğini, borsaya gelince borsa iki yönlü bakmak lazım. T L olarak baktığımız zaman rekorlar kırıyoruz. Ama döviz bazında baktığımız zaman hala Türkiye'deki borsa e, uluslararası piyasalara göre e, ucuz kalmış durumda. Yabancı sermayenin Türkiye'ye ilgisi kademeli olarak artmaya başladıkça ilk ilgi duydukları alanlardan bir tanesi hisse senetleri piyasası borsa olacaktır. Bu noktada e, borsadaki şu aşamada bir kısa vadeli düzeltme görebiliriz. Ama orta vadede borsanın yönü hala yukarıda olduğunu düşünüyorum.
Ee, evet, yani baktığımızda borsada Türk lirası bazında aslında rekorlar kırılıyor. Şimdi bugün dolar bazında açılışına baktığımızda iki yüz kırk dokuz nokta kırk altı dolar seviyesinde e, açıldı. altı bin yedi yüz yirmi birden açtı. Yani önümüzdeki e, kısa, kısa ve orta vade için e, bu anlamda dolar bazındaki beklentiniz nedir Borsa İstanbul'da Emir Bey? Yani e, hangi seviyeleri e, görmemiz mümkün olur? Ne dersiniz?
Yani bu dolar bazında dediğimiz zaman e, yani şu an itibariyle bulunduğumuz seviyenin e, döviz kurları yani azami e, bir iki lira artmak kaydıyla, yani yirmi sekizler seviyesine kadar tolerans limiti koymak kaydıyla borsanın e, orta vadede on binli seviyeleri zorlayacağını, daha sonra on binin üzerinde kalıcı olmaya çalışacağını öngörebiliriz. Çünkü e, iki binlerden dört binlere, dört binlerden altı binlere gelen borsa T L bazında baktığımızda e, dövizdeki hala kur artışını birebir karşılamış durumda değil. E, eğer şu andaki siyasi olarak bir iktidar var, mecliste çoğunluğu elde etmiş, ekonomi yönetiminde piyasalara nispeten güven veren, umut veren bir e, A takımı var. Alınan kararlar çerçevesinde şu ana kadar hiç kimse kalkıp ya şu karar yanlıştı demiyor. Ama e, biraz daha hızlı hareket edilmesini, biraz daha bu kararları alınırken cesur davranılmasını bekleyen tarafı var. E, şey kısmında da e, bu artan e, zamlar ve maliyetlerle ilgili olarak e, ekonomik e, reçetenin faturasını önemli ölçüde sabit gelirli kesim şu anda öder durumda. Bu noktada e, şirketlerin vergisel boyutu ile ilgili olarak bir takım artışlar yaşandı ama hala e, Makroekonomik dengeleri sağlamada sıkıntılarımız devam ediyor.
Evet.
Yeterli değil.
E, şimdi Emir Bey, son olarak şunu da sormak istiyorum size. Şimdi Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası reel kesim güven endeksini ve kapasite kullanım oranını açıkladı. Şimdi baktığımızda reel kesim güven endeksi bir önceki aya göre bir nokta dört azalışla yüz altı nokta sekiz seviyesinde gerçekleşti. E, kapasite kullanım oranına baktığımızda da imalat sanayinde kapasite kullanım oranı bir önceki aya göre yüzde sıfır nokta üç artarak yetmiş altı nokta dokuz oldu. Nasıl değerlendirmek gerekir? Biliyorsunuz ekonomi için önemli e, veriler bunlar.
Ya şu an itibariyle hala e, piyasalardaki ekonomik göstergeler belirsizliğin devam ettiğini, yani güven noktasında bir azalış söz konusu. Artan döviz kurları ile birlikte firmaların kapasite kullanım oranları da bir miktar artışı ama çok kayda değer yüksek bir oranda artış değil. Ee, önümüzdeki süreç içerisinde e, Temmuz enflasyonlarını görmemiz lazım. Bunun piyasalara etkisi çok daha yüksek olacak. İkincisi e, şu an halkın bundan sonraki artan maliyetler karşısındaki davranış şekillerinin yansımalarını görmemiz gerekiyor. En önemlisi de e, finansmana erişim noktasında bir politika değişikliği gerek bireyselde gerek firmalar nezdinde yaşanacak mı? Şu an orada bir değişiklik yok. Onu görmemiz gerekiyor. Bu çerçevede e, henüz piyasalar güven noktasında bir bekleme içerisinde. Bununla bağlantılı olarak çok daha piyasanın önem verdiği bir gelişme şu an e, geçtiğimiz günlerde yaşanan e, Birleşik Arap Emirlikleri, Suudi Arabistan ve Katar'la ilgili olarak Körfez turu. Burada e, Birleşik Arap Emirlikleri şu miktarda elli nokta yedi milyar dolar gibi bir anlaşma yapıldı deniyor ama bunlar henüz daha anlaşma mı, e, iyi niyet anlaşması mı, e, bir niyet bildirgesi mi? Bu noktada daha somutlaşmış bir yaklaşım yok. Ee, Burada bir anlaşma ise hangi projelerde, hangi alanda ne tür bir anlaşma yapıldığının ortaya konması lazım. Şu an gördüğümüz kadarıyla bu ülkelerle Türkiye arasında şu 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 sektörlerde toplam bedeli şu kadar olacak olması tahmin edilen projelerde işbirliği yapılabileceği konusunda mutabakata varıldı. Ondan sonra o hangi alanda işbirliği yapılacaksa, yatırım mıdır, satın alma mıdır, e, onları önümüzdeki süreçte somut olarak görmemiz lazım. Piyasa şu anda bunu bekliyor ama şu olumlu etkisi var. Artık Türkiye Orta Doğu'daki finans kaynaklarına yönelik politika değişikliğini bir miktar daha belirle, belirginleştirmiş durumda.
Gerek Körfez ülkelerinin Türkiye'ye, gerekse Türkiye'nin oradaki kaynağa ihtiyacı var. İki tarafın da kazanabileceği bir politikaya dönüştürülebilir. Ancak buradaki yapılan açıklamalarla gerçekleşmelerin birbirini teyit eder nitelikte olması ve somut olarak ortaya konması piyasalar açısından çok daha belirleyici olacaktır diye düşünüyorum.
Evet, ee, Emir Bey çok teşekkür ediyoruz yayınımıza katıldığınız için ve yorumlarınız için.
İyi yayınlar diliyorum. Ben teşekkür ediyorum.
Çok teşekkürler. Ee, iyi çalışmalar, kolaylıklar diliyoruz biz de size.
İyi günler.
Evet değerli izleyenler, bu saatimiz içerisinde e, ekonomist Sayın Emir Çetinkaya bizlerle birlikteydi. E, şimdi kısa bir ara vereceğiz. Aranın ardından saatler on bir on beşi gösterdiğinde her gün olduğu gibi tabii ki e, enerji uzmanı Sayın Muzaffer Yosmaoğlu bizlerle birlikte olacak. E, Muzaffer Bey'le kah enerji piyasası, kah e, değerli izleyenler e, hem gündemdeki konuları da detaylandırıyoruz. Bugün de yine önemli konuları konuşacağız kendisiyle. Evet, kısa bir aranın ardından yeniden karşınızda olacağız.